Bildiğiniz gibi Türkçe Görsel Efekt kursu için bir çekiliş yapacağımı duyurmuştum. yirmi sekiz kişi LinkedIn'den, on üç kişi YouTube'dan ve kırk dokuz kişi Instagram'dan olmak üzere tam doksan kişi çekilişe katıldı. Tabii ki çekiliş gereği yalnızca bir şanslı kişi dört yüz altmış dokuz dolar değerindeki bu kursa ücretsiz sahip olacak. Fakat çekilişe katılan herkese ufak da bir sürprizim var. Ama önce gelin şanslı kişiyi belirleyelim. Tebrik ederim Sümeyye. Lütfen bana ulaş ve yüzde yüz indirim kodunu al. Şimdiden aramıza hoş geldin ve iyi dersler. Gelelim sürprize. Kursa bu kadar ilginin olması beni çok mutlu etti. Bu kursa katılıp kendini geliştirmek isteyen kimseyi eli boş çevirmek istemem. Çekilişe katılan herkese tam yüzde otuz indirim veriyorum. Çekiliş otuz koduyla yaklaşık yüz kırk dolarlık bir indirim ile bu kursa kayıt olabilir ve dilediğiniz zaman kursa başlayabilirsiniz. Üstelik süre probleminiz olmadan. Unutmayın, bu indirim sadece çekilişe katılanlara özel ve kupon kodu sadece bir hafta süreyle geçerli olacak. Görsel efekt dünyasına adım atıp yeni bir meslek edinmek isteyen herkesi aramıza bekliyoruz.